Herkese selamlar. Ya inşallah bu sefer mikrofonum ses kaydı alıyordur. üç tane videom çöpe gitti. <laughs> Şu an Büyükçekmece sahilden çıktım. Az önce çok güzel bir video çekmiştim. İnşallah bu videomda ses olur. Eğer ki bunda ses almayı başarabildiysem bunu şu an bu videonun başına koyarım. Kalanını da müzikli bir şekilde izlersiniz. Yani bu pazarın videosu çıkmış olsun. Bu pazarı es geçmeyelim. Her pazar aralıksız video çekiyorum. Video atıyorum daha doğrusu. İnşallah bunu da atabileceğim. Bakalım arkadaşlar. Yani inşallah buna çıkıyordur. Şu an çıkıyorsa eğer bununla buraya geldiğim bu videoyla buraya geldiğim videoyu birleştiririm. Güzel manzaraları görmüş olursunuz. Müzikli olacak muhtemelen. Arkaya güzel bir müzik koyarım. İzlersiniz. Denedim denediğimde ses geliyordu. Daha doğrusu yani evden çıkarken de denediğimde ses geliyordu. Allah, kimseyi unuttuk buradaki. Ama ses almamıştı. Geldim buraya gelirken çektiğim videoda. Yani üç tane konuştuğum video çöp oldu. Biraz moralim bozuk o yüzden. Neyse arkadaşlar, eğer bunda ses varsa diğerinde izlersiniz. Hadi iyi seyirler.
Yıkadım. Şeylerle. Ama buradaki su da bir türlü gitmiyor arkadaş. Ben anlamadım bunu ya. Neyse, bize bu kadar yeter. Sesiniz sıkıntı olursa var ya. Evet, birazcık da yürüyelim. Motorumuzu bıraktık orada. Şunu açayım ya bize de. Hava alayım biraz. Hava çok sakin, relax. Şu an montun içinde terliyorum gerçekten. Normalde bu havada benim üşümem lazım.
Üf. Güneş güneş bugün çok güzel ya. Allah. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel ya. <clears throat> Evet arkadaşlar. Burada sonlandıralım artık videomuzu. Ben de arkadaşların yanına geçeyim artık. Geç kalmayayım daha fazla. Çünkü muhtemelen biraz geç kalmışımdır şu anda ben. Saat kaç? Altı buçuk. Eh, çok da değil de yine geç kalmışız tabii. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.